Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzda kanalımızda sizlerleyiz. Yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Yakışıklılığıyla her zaman çok sevilen ve başarılı oyunculuğuyla büyük başarı kazanan oyuncumuz yeni sezonda Yazgı dizisiyle partneri Yağmur Öztürk ile karşımızda olacak. Günlük dizi olan TV8'in yeni dizisi Yazgı dizisinde bakalım neler izleyeceğiz arkadaşlar. Yepyeni videolarımızı kaçırmamak için kanalımızı lütfen izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.